Herkese selamlar arkadaşlar. Bizden ne zamandır Scrap Mechanic videosu istiyordunuz. Scrap gelsin, Scrap gelsin. Neden Scrap videosu atamıyorduk? Çünkü çok ciddi bir proje üzerinde uğraşıyorduk. Yani e, birazdan zaten bahsedeceğiz.
Evet.
Şu an gördüğünüz şey böyle biraz basit gibi gözüküyor ama aslında tahmin edemeyeceğiniz bir şey icat ettik.
Hiç değil. Bir buçuk aydır sadece bununla uğraşıyoruz.
Hani yalan olmasın, yabancıların videolarına baktık. Hani var mı böyle bir şey diye, ki onlarda da bulamadık.
Yok.
Sadece hani böyle sırf kendi düşüncemizle nasıl yapsak nasıl yapsak diye güzel bir şey yaptık. Ne yaptık arkadaşlar? Şimdi Cemre size bahsetsin hızlıca. Bu arada önümde gördüğünüz tatlış bayan Cemre.
Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi ben Cemre Copperfield olarak e, size çok önemli bir eserimizden bahsedeceğim. Evet, e, şimdi sö- ben net konuyu anlatacağım abi. Yani artık inanamayacaklar kulaklarına.
Okey, yani teknik kısmı ben sonra anlatırım size.
Arkadaşlar ışınlanmayı bulduk. Işınlanmayı bulduk. Ee, moleküler teknoloji üzerinde bir buçuk aylık yaptığımız çalışmalar sonucunda e, bütün teknolojiyi şuradaki fuse box'ın içerisine uzun uğraşlar sonucunda sığdırdık. E, tabi bunlar zaten işin teknik kısmı. Bunların hepsini sonra bir dahaki videolarda anlatırız merak ederseniz. E, ben de bu olayın bir sahibi olaraktan bunu deneme şeyi olacağım.
De, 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 deneme şeyi olacak.
E, Enes Bey teşekkür ederim. O bana izin verdi. İlk deneyi ben yapacağım.
Rica ederim. Ee, şimdilik kısa mesafede gördüğünüz gibi buradan buraya ışınlayacağız. Şimdilik kısa mesafede, eğer bunda hani gerçekten sıkıntısız e, birkaç deneme sonucu, tabii tek denemeyle olmuyor.
Evet.
Birkaç insana daha deneteceğiz.
Aynen.
Her şey sorunsuzsa e, map'in diğer ucundan diğer ucuna şey yapabileceğiz artık.
Mesafeyi uzatırız. Sıkıntı yok yani.
Hazırsanız başlayalım.
Çalıştırın cihazı beyefendi.
Siz girin içine önce. Ee, şimdi arkadaşlar iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle aradaki bağlantıyı sağlıyoruz. Aradaki bağlantıyı sağlamak için şuradan e, ilk önce aradaki, yani iki cihaz arasındaki bağlantıyı şu şekilde sağlıyoruz.
Evet.
Hazır mısın Cemre?
Hazırım. Bir zaten böyle bir pırpırlanma geldi şu an yani hani cihazın çalıştığını hissedince.
Hüh. Hadi bakalım.
Ha.
Bir, iki, üç.
Ha. Üç. Ha.
Durduruyorum.
Dur dur. Oldu galiba.
Bu kadar abi. İşte bu.
Ah.
İşte bu. Bu kadar.
Yaptık.
Oldu abi.
Yaptık. Çalıştı.
Aa. What the fuck?
İnanılmaz bir şey şu an. Gözlerime inanamıyorum.
Beyler ışınlanmayı bulduk.
Wow. Önce bir ekranım karardı böyle.
Ama o şeydendir ya.
Başım döndü falan.
O, o, oyunda şu an böyle bir şey yapıldığını sanmıyorum arkadaşlar. Oyun bile hazırlıksız yakalandı bence.
Evet evet.
Oyunun ayarları ile ilgilidir o.
İnanılmaz. Yaptık. Gel sarılalım.
Ama oyunda sıkıntı yok değil mi? Her şey, her şey yolunda.
Her şey yolunda, her şey çalışıyor şu an. Ee, bakın.
Oğlum çok tatlısın. Hala eskisi kadar tatlısın Cemre.
Gördüğünüz gibi. Demek ki bütün parçalarım gelmiş.
Vay.
Yaptık.
Bütün parçaların gelmiş mi?
Evet.
Okey. Arkandaki çubuklar da yerinde. Tamam.
Aynen.
Arkadaşlar e, beğendiyseniz ben anlatırım bunun nasıl yapıldığını. Teknik kısmı zaten e, bayağı detaylı, biraz komplike bir şey ama yapabilirsiniz.
Evet evet.
Hani ben detayına kadar inerim anlatırken. E, ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. E, Cemre Copperfield'a da bize eşlik ettiği için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.